Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta otomatik kapı yapımını göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden malzemelere geçelim. Ve malzemelerimiz ilk olarak kızıltaş, yapışkan piston, herhangi bir blok, ben taşı tercih ettim. Kızıltaş meşalesi ve basınç plakası. Öncelikle pistonlarımızı koyuyoruz. Ben üç blok yüksekliğinde piston tercih ediyorum. İstiyorsanız siz iki pistonla yapabilirsiniz. E, pistonlar arasında dört blok boşluk kalacak. Yani şimdi yapayım göstereyim. Evet. Aynen böyle dört blok boşluk kalacak. E, ondan sonra e, benim kazdığım gibi şöyle kazacağız. Pistonun arkasını iki blok, diğer kazdığım yerleri de üç blok kazıyoruz. Ve tam şu iki bloğu da iki tane kazıyoruz. Yine üçer tane. Evet. Ee, bu şekilde kazdıktan sonra şuraya kızıl taşları koyup tam şuraya, bakın buraya değil, buraya meşaleyi koyuyoruz. Ve aynı bu şekilde kızıl taşları yerleştirip buraya da meşaleyi koyuyoruz. Aynı şeyi diğer tarafa da uyguluyoruz. Sonra şu koyduğumuz kızıl taşın üstüne bir blok koyup yine kızıltaş meşalesi koyuyoruz. Bir blok koyup kızıltaş koyuyoruz. Sonra bir blok daha koyup üzerine kızıltaş koyuyoruz. Bu, bunu diğer tarafa da uyguluyoruz. Blok koyup kızıltaş koyuyoruz. Sonra arkadaşlar şu koyduğumuz iki tane kızıltaşın üstüne iki blok iki blok koyup üzerlerine basınç plakası koyuyoruz. Ve işte otomatik kapımız hazır. Ama ondan önce tabii ki de buralara herhangi istediğimiz blokları yerleştiriyoruz. Ben taşı tercih ettim. Bu şekilde bu şekilde oluyor arkadaşlar. Basınç plakalarının üstüne gelince kapı açılıyor ve rahatça geçiyorsunuz. Ee, peki tabii herkes şunu soracak. Sadece bir yönden mi geçebiliriz? Hayır. Şu an buradan geçemiyoruz. Bakıyorsunuz içeride kaldık. Şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şu alt kısmı kazıyoruz. Ve buralara da kızıltaş koyuyoruz. Aynı bu şekilde kızıltaşları yerleştiriyoruz. Ve sonra burayı kapıyoruz.
Basınç plakalarını koyuyoruz. Ve bu şekilde bu taraftan da geç, geç, geçiyoruz. Geçtik. Kapandı ve bu taraftan da geçtik. Tabii ki de bunu böyle bırakmayın. Yani otomatik kapı olduğunu anlar, yani gizli kapı olduğunu anlarlar. Şuraları kapatırsanız, yani dış görünüş amaçlı buraları kapayın. Ve bunun da etrafını kaparsanız, yani şöyle pistonları kaparsanız, aynı bu şekilde kaparsanız otomatik kapı. Bu yaptığımı karşı tarafa da uygulayın ve otomatik kapı hazır. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.